Hamd Allah içindir. Eğer ki sabah sen mesaj atmadan önce tam da şu ve bundan önce bir şey daha yaşadım kendim. Sana anlatmadım, inşallah konuştuğumuzda söylerim. Eğer bunu görmeseydim şu anda bunu nasıl karşılayacağımı inan çok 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 hiç bilmiyorum. Yani tam da o ne anlama geliyor diye düşünüyordum ve böylece açığa çıktı gördüğüm şey. Gerçekten Loki ve ona uyanlar hazır bir düşman, bizi Rabbin rahmetinden mahrum etmek, kendileri gibi lanetin içine sürüklemek için iyi bir şey yaptığını zannediyorlar. Ve bizim günaha sebep olacak en ufak bir kapı bırakmamamız lazım. Yani bu şey değil, yani bu <laughs> ya şeytan çok acayip bir şekilde kadınlara çok kötü tuzaklar kuruyor. Ya bu özgürlük değil, özgürlük gerçekten yasanın içinde. Yani sen çok acayip, yani başkasını senin için temiz olandan başkasının senin üzerinde bir düşünceye girmesi insanı rahatsız eder ancak. Yani bu bazı şeyleri iyi niyetinin belki şeydir, henüz idrakten uzaksın ama Rab'den idrak isteyelim, inşallah anlayacaksın dahi. Ve bizi nurdan mahrum edecek, bizi karanlıktan bunalıma sürükleyecek, Loki'ye kolayca kapı bırakacak. Rab bizden razı olmasa, rahmetini üzerimize çekse, zırh çıkarsa Loki hem istediği gibi yanaşır. O zaman <laughs> karanlıkta bir müze o kadar güzel gelecek nimet, o kadar sevinç, esenlik, nur, bunlar hepsi kendi elimize tepmiş oluruz. Sen kendin belki çözmen gerekir. Belki bunu bekliyorsun. Ben seni yani çözmeni arzu ediyorum. Ben de yasayı ilk tanıştığım zaman kendi mevcut oluşturduğum dünya, din bana gerçekten çok çok şey görünüyordu. Şirin görünüyordu. Aşmak çok çok zordu. Ama nihayetinde gördüm, fark ettim Rabbin adıyla ki gerçekten yasa gerçekten benim huzurum, mutluluğum, neşem, gerçekten hayrımdan başka bir şey istemiyor. Gerçekten asaletimden, gerçekten benim kişiliğimin oturmasından, karakterimin en güzel şekilde oluşmasından başka bir şey istemiyor. Kendin belki de çözmen gerekir. Bu zırh neden ısrarla üzerinde duruyorum. Yani sen kendin faydasını, getirisi götürüsünü.